Bir hatırlatma anlatayım mı? 10 yaşındaydım. Bizim köyde iki aile arasında hep kavgalar vardı. O bunu, bu bunu, sopalar, silahlar. İşte ben orada 9-10 yaşındaydım, sahadaydım. O genç delikanlı, Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun, hakkımı helal ediyorum. Sırf bundan dolayı. Allah hakkımı helal ettiğimden dolayı bana kat kat orada ecrini verecektir. Dedi ki, kimin oğlusun sen? Dedim filan kişi. Geldi vallahi. Şöyle bir tokatla pa beni yere serdi. Niye beni dövdün? Benim ne suçum var? Ha, öbür taraftan ya. Kalktım böyle ağladım, çektim gitti. O öldü gitti. Allah rahmet etsin. Rabbim taksiratını affetsin. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ Allah diyor. İnsanları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik edenleri sever Allah diyor. El muhsinin zaten ihsandandır. El ihsan en ta'budullaha keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. İhsan öyle güzel ki Allah ibadet edeceksen onu görüyormuşçasına ibadet et. Ki sen onu görmezsin. Bil ki Allah seni görüyor. Öyle kulluğunu yap. Ashabtan bir zat, ismini hatırlamıyorum. Bir hizmetçisi vardı. Bir mecliste oturmuşlar böyle. Ve bir çorba getiriyor. Ve nasıl olduysa artık şöyle hizmetçi çorbayı dökmüş elbiselerine. Of of. Şöyle bakmış. Misafirler dolu. Şöyle bakmış. Böyle yapmış. Yutkuruyor. Ne diyecek artık? Yani misafirler var. O adam da yani zeki, uyanık. Demiş ki yani vel kâzimînel gayz, öfkesine yani hakim olan Allah onu sever. Bu ayeti okuyor. Vel kâzimînel gayz. Böyle yapmış. Tamam hadi git tamam. Ama daha dinmemiş. Öfkesi var. O diyor ki zeki ya, uyanık. Diyor ki vel âfîne anen nâs. İnsanları affeder. Hadi seni de affettim git. O da daha bitmedi. Diyor ki vallahu yuhibbul muhsinin. Adam gülümsemiş. Ben diyor seni azat ettim. Git demiş. <laughs> Öyle. Subhanallah. Vallahi kardeşlerim bunu hayatlarında tatbik edin. Tatbik edin. Hanım olabilir, çocuklar olabilir. Bir hata yaptıkları zaman böyle hemen fırlamayın. Hemen böyle küpürmeyin yani. Allah hayır. Affedici olun. Bu ayeti uygulayın hayatında göreceksiniz. Cennet esintisi kalbinizde olacaktır. Kalbinizde olacaktır. İnanın. Deneyin. Bu öğretmen de olabilir, patron işçisi olabilir, kişi hanımını olabilir, çocuklarını olabilir. Deneyin bakalım.
Vallahu yuhibbul muhsinin. Yani adeta yani bahşiş istiyor. <laughs> Vallahu yuhibbul muhsinin. Ya demiş git azat ettim seni, haydi hürsün demiş kendisine. Öyle bir şey olursa yani siz bunu uygulayın. En son ya gel sana bir yemek ısmarlayayım. Şey, bir kebap şurada mı? Göreceksin ki adamın kalbinde bir operasyon yapmış oluyorsunuz. 1000 ayet anlatsanız tesir etmez bu konu kadar. Ondan dolayı din muamele. Din muameledir. Öyle davetçiler var ki kişiyi imandan ederler. Vallahi azim. Ya, ahlaklarından dolayı. Ondan dolayı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla ahlaklanacağız. İnni bu'ithu li utemmime mekârimil ahlak. Ya böyle davetçi olacak. Bir gittik, dün de söyledim. Şöyle ufak değineceğim. Bir cenazeye gittik, bir abimiz var davetçi. Dedi ki bu ölen namaz kılıyor mu? Ya hocam diyor bu cumadan cumaya, bayramdan bayram, namazdan namaza. Adam demez mi bu kafir? Dua etmem. Adam orada dövecekler. Zor kurtulduk yani. <laughs> Ne biz dua ettik ne de ondan sonra gittik. Ya sen nasıl tekfir edersin? Bu ihtilaflı olan bir meseledir. Adam inkar etmiyor. İhtilaflı olan bir meseledir. Diyor ki bu kafir. Dua etmem. Adamı dövecekler orada. Böyle davetçi olmaz. Davetçi olmaz. Evet. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri işin